Merhaba, yeniden hoş geldin. Bugünkü yolculuğumuz Hollandaca'nın en lezzetli yanlarına doğru mutfağı, market raflarını ve restoran masalarını keşfedeceğiz. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve yavaşça ver. Zihnini taze kelimelere aç. Sadece dinle ve hisset. Temel yiyecekler ve içecekler. Meyveler. Fruiten.
Muz,
Banaan.
elma,
Appel.
portakal,
Sinaasappel. Çilek. Aardbei. Üzüm. Druif. Şeftali. Perzik.
sebzeler,
Groenten.
domates,
Tomaat.
salatalık,
Komkommer.
Havuç.
Wortel.
soğan,
Ui.
patates,
Aardappel.
marul,
Sla.
İçecekler. Dranken.
su,
Water.
süt,
Melk. Kahve. Koffie. Çay.
Thee.
bira,
Bier. Şarap. Wijn. Et, şarküteri ve süt ürünleri. Et ve balık. Vlees en vis.
tavuk,
Kip. Kırmızı et. Rood vlees. Balık. Vis.
karides,
Garnaal.
salam,
Salami. Jambon.
ham.
Süt ürünleri. Zuivel. Peynir. Kaas. Yoğurt.
Yoghurt.
Yumurta.
Ei. Tereyağı.
Boter.
Krema.
Slagroom.
Hollanda ve Belçika'ya özel lezzetler. Şimdi Hollanda ve Belçika'nın özel lezzetlerine bir bakalım. Bu kelimeleri duyduğunda o muhteşem tatları hatırla. Patates kızartması. Friet, frietjes.
Waffle.
Waffle.
Pankek.
Pannenkoek. Sokak waffle'ı, Luikse wafel. Geleneksel peynir, Hollandse kaas. Yılbaşı tatlısı, Oliebol. Çikolata, chocolade. Elmalı turta, Appeltaart. Market alışveriş diyalogları. Kısa diyaloglar ve pratik cümleler. Market nerede? Waar is de supermarkt? Bir ekmek alabilir miyim? Mag ik een brood? Bu taze mi? Is dit vers? Kaç para? Hoeveel kost het? Kredi kartı kabul ediyor musunuz? Accepteert u creditcards? Poşet ister misiniz? Wilt u een tasje? Teşekkür ederim. İyi günler. Dank u wel, fijne dag. Restoran ve kafe diyalogları. Bir masa ayırtmak istiyorum.
Ik wil een tafel reserveren.
Menüyü alabilir miyim? Mag ik de menukaart? Sipariş vermeye hazırım. Ik ben klaar om te bestellen. Alabilir miyim lütfen? Mag ik alstublieft de, het, een? Afiyet olsun. Eet smakelijk.
Hesap lütfen.
De rekening, alstublieft.
Çok lezzetliydi.
Het was erg lekker.
Belçika'da fritür kültürü hayatın bir parçasıdır. Cuma akşamları ailece frit yemek bir gelenektir. Hollanda'da ise Febo, otomatlardan atıştırmalık almanın meşhur olduğu bir zincirdir. Kroket veya frikandel gibi lezzetleri madeni para atarak otomattan alırsınız. Her iki ülkede de kahve içmek bir sosyalleşme ritüelidir. Koffie drinken demek sadece kahve içmek değil, sohbet etmektir. Harikaydın. Bugün Hollandaca'nın en keyifli kelimelerini öğrendin. Artık markette, restoranda, kafede kendini çok daha rahat ifade edebilirsin. Bu kelimeler seninle.
Kendinle gurur duy. Çok iyi yaptın.
Şimdi derin, huzurlu ve tatlı bir uykuya hazırsın. Vücudun rahatlasın. Zihnin sakinleşsin.
Uyu, dinlen ve yarın kendini daha güvende hisset.
Goedenacht.
İyi geceler.